Firmalar projelerini, çalışmalarını getirdiler. Onlar üzerinden konuştuk. Dernek olarak da çeşitli paneller planladık. Forum alanında bu panelleri gerçekleştirdik. Bu panellerde de otomasyonun dününü ve bugününü tartıştık. Gelecekte otomasyon sektörünün nasıl evrilmesi gerektiğini konuştuk.
Yaptığımız seminerler, birlikte hayata geçirdiğimiz bu canlı buluşmalar teorik anlamda da müşterilerimize ürünlerimizin altyapısını anlatma şansı sağlıyor. Müşterilerimizin bu anlamda bize daha yakın olmaları için bir imkan teşkil ettiğinden dolayı da çok mutluyum ve bunu destekliyorum.
Bu fuarda gözüme çarpan en önemli özelliklerden birisi hem etkileşimin insani düzeyde maksimum olduğu hem de dijitalleşmenin etkisinin de yaşandığı hibrit yapı oldu. Bizim katıldığımız panellerde bunun etkisini gördük.